Yemekler nokta T V için çekmiş olduğumuz çilekli mini pasta videomuzla karşınızdayız. Pastamızın keki için kasemize beş yumurtayı kırıyoruz. İçine bir su bardağı şekeri ilave edip bembeyaz olana kadar çırpıyoruz. Karışıma yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı su, yarım çay bardağı sütü ilave edip karıştırıyoruz. iki buçuk su bardağı unumuzu eleğimize alıp içine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyayı ilave edip eliyoruz. Tüm malzemelerimizi güzelce çırpıyoruz. Hazırladığımız kek hamurunu yağladığımız fırın tepsimize alıyoruz. yüz seksen derecelik ısıtılmış fırında yirmi yirmi beş dakika pişiriyoruz. Kabımızın içerisine bir su bardağı sütü, iki paket krem şantiyi koyuyoruz ve krem şantimiz köpürene kadar çırpıyoruz. Köpürttüğümüz krem şantiden bir kısmını sıkma kabımızın içerisine alıyoruz. Kalanına damla çikolatası ekleyip karıştırıyoruz. Soğuyan kekimizden bardak ve bir bıçak yardımıyla yuvarlaklar kesiyoruz. Kestiğimiz yuvarlak keklerimizi tabağımıza alıyoruz. Keklerimizden bir tane alıp bıçak yardımıyla ikiye bölüyoruz. İçerisine krem şanti ve dilimlemiş olduğumuz çileklerimizi koyuyoruz. Üzerini kapatıyoruz. Bütün keklerimizin içerisini krem şanti ve çilekle dolduruyoruz. Doldurduğumuz keklerimizin üzerini krem şanti ile süslüyoruz. Ortasına çilek yerleştiriyoruz. Süslediğimiz çilekli mini pastalarımızı dolapta dinlendirdikten sonra servis ediyoruz. Bizi YouTube'daki kanalımıza abone olarak veya Facebook sayfamızdan takip edebilirsiniz.